yirmi ve otuz sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır demiş. Şimdi bu sayıların en büyük ortak böleni derken bana aslında bu sayıları bölen birden çok sayılar var. Doğru mu? Ama bunların içerisinden benden en büyüğünü istiyor. Yaparken şu hareketi yapıyorum. yirmi ile otuzu yazıyorum. Yanlarına bir çizgiyi çektim. Bu çizginin burasına ben en küçük asal sayı yazarak başlıyorum. ikiyi. Şimdi her iki sayıya bakıyorum. yirmi ikiye bölündü on. otuz ikiye bölündü on beş. Bu her ikisini de böldüğü için bunu ben böyle bir yuvarlak için alayım önce. Tamam. Devam ediyorum. ikiye bölünen var mı? Var. ikiye böldüm. beş. on beş ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman ben bunu aynen yazdım. Şimdi geçeceğim. ikiden sonra en küçük asal kaç var? üç var. O zaman bu sefer buraya üç yazdım. Bu bölünmediği için devam ediyor. on beş üçe böldüm beş. Şimdi biri bölündü, birin bölünmediği için bunu yuvarlak içine falan almıyorsun. O öylece ne yapıyor? Kalıyor. Geçtim. üç de bitti. beşe. beşi beşe böldüm bak. bir. Buradaki beşi beşe böldüm. bir. Her ikisini de böldüğü için bunu da yuvarlak içine aldım. İşte bu yuvarlak içine aldığın sayıların çarpımı sana neyi veriyormuş? En büyük ortak böleni. Yani EBOB'u veriyormuş. EBOB, EBOB en büyük ortak bölen olmuş. on iki ve on beş sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Bak en küçük ortak kat. Yani bana ekoku soruyor. En küçük ortak kat. En küçük ortak kat diyor. Bu sayıların katı bu sayılardan nedir? Daha büyüktür. O zaman hareketime başlıyorum. on iki ile on beşi yazdım. Yanlarına çizgimi çektim. Şimdi en küçük asal olan ikiyi yazdım. on iki ikiye bölündü altı. on beş ikiye bölünmez. Aynen geçti. altı ikiye bölüneceği için iki ile devam ediyorum. üç. on beşi aynen yazdım. Doğru mu? Şimdi üç ve on beşin herhangi birisi ikiye bölünüyor mu? Hayır, bölünmüyor. O zaman üç ile devam ediyorum. üçe böldüm bir. üçe böldüm beş. Doğru mu? Şimdi her ikisi de üçe bölündü. Hocam ben bunu yuvarlak içine şöyle yuvarlak içine alayım mı? Ekok'ta almana gerek yok. Ekok'ta alayını çarpacağız. Yuvarlak içi içi beni ne yapmıyor? İlgilendirmiyor. Yuvarlak içine ne zaman alıyordum? EBOB'da alıyordum. beşimi de yazdım. bir bitti artık. beşi beşe böldüm. bir. İşte ben buradaki sayıların hepsini böyle iki, iki, üç, beş. Bunları çarptığım zaman altmış olacak. Bu altmış da ne? Bu iki sayının en küçük ortak katı.
kırk sekiz ve altmış sayılarının en büyük ortak böleni, bak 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 ne diyor? En büyük ortak bölen. Bölen bunları ne yapıyor? Bölen bir şey olacak. Bunları bölen sayı bunlardan ne? Daha küçük. O zaman küçük bulacağım için yuvarlak için alacağım. Cızgımı çektim. En küçük asal olan iki ile ne yaptım? Başladım. kırk sekiz ikiye böldüm yirmi dört. altmış ikiye böldüm otuz. Her ikisini de böldüğü için yuvarlak için aldım şöyle. Geçtim iki ile devam ettim. yirmi dört ikiye böldüm on iki, otuz ikiye böldüm on beş. Her ikisini de böldüğü için yuvarlak için almaya devam ediyorum. Şimdi iki ile devam ettim. on iki ikiye böldü altı ama on beş ikiye bölünmediği için bunu aynen yazdım. Yuvarlak içine falan ne yapmıyorsun? Almıyorsun. Çünkü birini böldü, birini bölmedi. Beni ne yapmadı? İlgilendirmedi. iki ile devam ettim dostum. üç, on beş yine birini böldü, birini bölmedi. üçe geçtim. üç üçe böldüm bir, on beş üçe böldüm beş. Şimdi her ikisini de böldüğü için bu üç. Bunu da yuvarlak içine ne yapmış oldum? Almış oldum. Şimdi artık beşi beşe böldüğüm zaman biri görürüm. İşte şu yuvarlak için aldığım sayılar var ya. Bu yuvarlak için aldığım sayılar. Bu iki sayının neyi bak? EBOB, hatta gösterimde yazıyorum. kırk sekiz virgül altmış, iki, iki, üç. İşte buradaki on iki benim en büyük ortak bölenim olacak. Doğru seçeneğim değilmiş. kırk ve seksen sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Şimdi arkadaşım bak. kırk ile seksen ya. Şimdi bunu normal şöyle yapabilirsin adım adım. Tamam mı? Bir de ben sana şöyle pratik bir şey söyleyeceğim. kırk ve seksen değil mi sayıları? Şimdi bunlardan biri diğerinin katı mı? Ona bak. kırk ile seksene baktığım zaman evet biri diğerinin katı. Kaç katı? iki katı. Bu tür sorularda arkadaşım ekok bulurken biri diğerinin tam katıysa biri diğerinin katı bak seksen kırkın bir katı olduğu için bunların ekoku ne olacak? seksen. Eğer bana bunların EBOB'unu sormuş olsaydı ekok nasılsa büyük olan sayı çıktı seksen. Bunların EBOB'u da bu sayılardan en küçüğü olacaktı. Bak en küçüğü diyorum sana. O zaman bu da ne olacaktı? kırk. O zaman pratik olarak birbirinin katı olan sayılarda diyorum ki ekok büyük olan sayıya eşit, ebob küçük olan sayıya eşit. O zaman sorumun doğru cevabı kaçmış? seksenmiş. Bir diğer istersen de buradan da bu soruyu ne yapabilirsin? Çözebilirsin. on beş ve on altı sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Şimdi bak. Bak. Şimdi on beşte on altıyı yazdın ya dostum. Bak böyle yapıyorum. ikiye böldün. Bu bölmüyor. Bu sekiz. ikiye böldün. Bu bölmüyor. Bu dört.
ikiye böldün, bu bölmüyor, bu iki. ikiye böldüm, bu bölmüyor, bu bir. Doğru mu? Şimdi devam ediyorum. üçe böldüm beş, bir. beşe böldüm, bölünmüyor, yine bir. Şimdi ekok dediğim için ekok bunların neydi? Alayının çarpımı. Şimdi ben bunları çarparsam iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş, bunların da çarpımı ne oluyormuş bu şekilde? iki yüz kırk. Şimdi hocam bunun pratiği var mıydı? Hani sen demin bir pratiklerden bahsedeyim bize. Şimdi bak on beş ve on altı bunlar nasıl sayı? Ardışık sayı. Şimdi ardışık sayıların EBOB'u birdir. Ekoku sayıların çarpımıdır. O zaman ardışık sayılarda ebob bir ise ekok bu iki sayının neymiş? Çarpımı. O zaman ben on beş ile on altıyı çarparsam arkadaşım kaça ulaşırım? iki yüz kırka işte. O zaman ardışık sayılarda ebob sorduğu zaman bir, ekok sorduğu zaman bu iki sayıyı ne yapıyorsun? Çarpıştırıp gidiyorsun. on dokuz ve yirmi sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır? Bir önceki soruyu izleyen arkadaşım ne yaptın? Sorunun cevabını buldun değil mi? Ne demiştik? Ardışık sayılar bak. Ardışık sayıların EBOB'u kaçtır? birdir. Yapıştırdan geçtim. Ekokunu sorsaydı bu iki sayının neydi? Çarpımıydı. Ali misketlerini ikişer, üçer ve beşer saydığında hiç misketi artmamaktadır. Şimdi ar bak. Bak şimdi. Sen elinde misketlerin var böyle iki, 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 iki bunu ne yapıyorsun? Sayıyorsun. Üçer üçer sayıyorsun. Beşer beşer sayıyorsun ve hiç misketin artmıyor. O zaman senin elindeki misket sayısı ikinin, üçün, beşin neyidir bir? Katıdır, katı. Ama hem ikinin hem üçün hem de beşin neyidir bir? Ortak katıdır. Bir kattan bahsediyorsun değil mi? Küçük bir şeyden büyük bir şeye doğru gidiyor. O zaman hocam ben ekok mu alacağım, ebob mu alacağım? La oğlum diyorum ya, küçükten büyüğe gidiyorsun. Bir kata gidiyorsun. O zaman ne alacaksın? En küçük ortak kat yani ekok. ikinin, üçün, beşin ortak katı. Hocam ben ikiyi ikiye böldüm. Bir de bunlar bölünmedi. La bölünmez tabii. Bunların hepsi nasıl sayı zaten? Asal sayı bunlar ya kendine bölünür ya da bire bölünür. Al sana iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Bu otuz bunların neyi? İşte ekoku yani en küçük ortak katı. O zaman Ali'nin misket sayısı en az kaçmış dostum? otuz.
Mehmet kitaplığındaki kitaplarını üçer, dörder ve beşer saydığında olacak orası, bir yanlış yazım ya, saydığında. Hata yapmışım. Her seferinde bir kitabı artmaktadır. Buna göre Mehmet'in kitaplığında kitap sayısı en az kaçtır? Şimdi orada en azı gördün ya. Hocam en az diyor, böyle en bir en az küçük bir sayı bulacağım acaba ebob mu? Bak dostum diyorum ki bak kitaplığında kitaplar. Üçer üçer sayıyorsun. Dörder dörder sayıyorsun. Beşer beşer sayıyorsun ve bir tane de artıyor. Ya sen o zaman bu saydığın kitap sayısı üçün, dördün ve beşten daha büyük değil midir? Çünkü üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer saydığına göre daha büyüktür. Ben küçük küçük parçalardan daha büyük bir şey bulmaya çalışıyorum. O zaman nedir? EBOB mu, ekok mu? Küçük küçük parçalardan daha büyük bir şey, bir kat oluşturacaksam ekok bulmam gerekiyor. O zaman benim aradığım ekok üçün, dördün, beşin ekoku. Hemen iki ile başladım. üçüm duruyor. iki, beş. Yine ikiye böldüm. üçüm duruyor. bire beş. üç ile devam ettim. bir. Bu zaten kalmıştı. Önemli değil yazıp yazmamak. beş duruyor. beşi beşe böldüm. bir. Ekok dedim abim. Ekok dedi bak burada. iki, iki, üç, beş. Kaç yaptı? dört, on ikiden altmış. Cevabım altmış mı? Değil. Niye değil? Çünkü bir tane de artıyor. O zaman o artanı da buraya yazarım. altmış bir. Deseydi her seferinde bir tane eksik kalıyor. O zaman da altmıştan biri çıkartır elli dokuz derdim. Ama arttığı için bak burada diyor ki artmaktadır. O zaman altmış bir. otuz, kırk beş ve yetmiş beş sayılarını bölebilen, bunları parçalayan en büyük sayı kaçtı? Bak bunları bölen sayıyı alıyorum. Bölen. Bölenlerin en büyüğünü arıyorum. Kimi arıyorum? EBOB. Bunları bölen kim var? EBOB. Bak otuz, kırk beş, yetmiş beş. Hemen ikiye böldüm. on beş. Değil mi? Bölünmez, bölünmez. Bir tanesini böldüğü için yuvarlak için alır mıyım EBOB'da? Almam, belirlemem. on beş, kırk beş, yetmiş beş. üçe böldüm. beş. üçe böldüm. on beş. üçe böldüm. yirmi beş. Aldım ben bunu bir yuvarla. üçe bölmeye devam ettim. beş. beş bölündü. Bu bölünmez. Aynen devam. Alır mıyım? Almam. Niye almam? Sadece bir sayıyı böldü. Hepsini bölmesini istiyorum. Bak burada beşe böldüm. bir, bir, beş. Hepsini böldü. Kurban olayım ben buna. Seviyorum böyle sayıları. Artık bunu beşe böldüm. Bir tane beni ilgilendirmiyor. Hemen ben EBOB için şurada üç ile beşi çarptım. on beşi ne yaptım? Bulmuş oldum. kırk ve kırk sekiz kilogramlık çuvallarda bulunan pirinçler hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde en büyük hacimli eş büyüklükteki poşetlere konuluyor. Bunun için bir poşette en fazla kaç kilogram pirinç bulunur? Bak ya senin koca koca çuvalların var. Aha şöyle değil mi? Bu kırk kilo.
Burada bir çuvalım var kırk sekiz kilo. Sen bu çuvaldaki pirinçleri küçük küçük aha şöyle poşetlere koyacaksın. Kurban oldum bak, eş büyüklükteki şöyle poşetlere koyacaksın. Sen buradaki bütünü ne yapıyorsun? Parçalara ayırıyorsun değil mi? Bütünü parçalara ayırıyorsun. Yani bütünü parçalara ayırırken ne yapıyorsun? Bütünü böyle bölüyorsun. Bölme varsa ne vardır? EBOB vardır. EBOB doğru mu? Doğru. O zaman kırk ile kırk sekizin şurada geliyor. EBOB'unu alıyorum. ikiye böldüm yirmi, yirmi dört. İkisini de böldü aldım. ikiye böldüm on, on iki. İkisini de böldü aldım. ikiye böldüm beş, altı. Yine ne yaptım? Aldım. Doğru mu? Şimdi artık kalmadı muhtemelen. ikiye böldüm üçe beş. üçe böldüm bire beş. Buradan beşe böldüm bir. Sadece gördüğün gibi üç tane iki var bak burada böyle. O zaman ben bunların da burada böyle çarptığımı görürsen bunların EBOB'u kaça eşitmiş? sekiz eşit. O zaman bir poşette en fazla sekiz kilogram pirinç bulunur. Bana kaç poşet gerekir deseydi onu da soruyor. Onu da soracak ileride. O zaman kırkı sekize bölerdim. Onun için altı, pardon beş. kırk sekizi altı, sekize bölerdim. Oradan da altı, toplam on bir tane poşet gerekir derdim. Şekildeki çubuklar eş büyüklükte uzunluğu en büyük olan parçalara ayıracak. Bak diyor ki bunları eş büyüklere yap ama uzunluğu en büyük olsun. Bunları diyor parçalara ayıracak. Bak arkadaşım, sen bunları en büyük parçalara ayıracaksan bunları ne yapman lazım? Tıkır tıkır bölmen lazım. Bölme varsa EBOB vardır. EBOB en büyük ortak bölen. Doğru mu? Ne ayıracağım? EBOB. Bir parçanın uzunluğu diyor değil mi? yetmiş iki ile seksen dördün EBOB'u için şöyle yapıyorum. EBOB'da ne yapıyordum? Her ikisini de böyle böldüğüm zaman bunu yuvarlak içine aldım. iki ile devam ettim. on sekize yirmi bir. İkisini de böldü aldım. ikiye böldüm dokuza yirmi bir. Bu bölünmediği için aynen kaldı. O zaman ben bu vatandaşı ne yapmıyorum? Almıyorum sistemime. Her ikisini de bölen sisteme alıyordum. üçe böldüm. üçe yedi aldım sistemime. üçe böldüm. bire yedi almıyorum. yediye böldüm bir. Tık tık tık. EBOB'da iki, iki, üç. Kaç çıktı abi? on iki. Bir parçanın uzunluğu en fazla on iki santimetre olurmuş. Çünkü eş parçaları ayırdığım için. Kaç parça gereklidir deseydi ne yapacaktım? yetmiş ikiyi on ikiye bölecektim. altı parça oradan. seksen dördü on ikiye bölecektim. yedi parça oradan. Toplamda da on üç parça elde etmiş olacak. Bir hemşire hastasına altı saatte ve sekiz saatte bir ayrı ayrı iki ilaç veriyor. Hastaya iki ilaçları aynı anda verdikten en az Kaç saat sonra hastaya ilaçları yine aynı saatte verilir diyor. Şimdi en az kaç saat sonra diyor ya. Bana ileriki zamandan bahsediyor. İleriki dediğim zaman altı ve sekizden daha uzun bir zaman, doğru mu? Daha uzun bir zamandan bahsediyor. Demek ki bu altı ve sekizden daha büyük bir sayı bulacağım. Daha büyük bir sayı bulduğum için ne bulacağım? Ekok bulacağım. Gel bakalım arkadaşım, şimdi altı ve sekizin ekokunu bulalım. ikiye böldüm, üçe, dört. Hocam bunları ben belirliyor mu? Bu iki benim için önemli. Bu ebob da önemliydi. Burada sırayla sayıları tek tek yazman yeterli. ikiye böldüm, üçe, iki, ikiye böldüm, bire, üç. Sonra geldin üçe böldüm, bir. İşte şu iki, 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 üç çarpımı yirmi dört. Benim neyimi veriyor? Ekokumu veriyor. Demek ki yirmi dört saat sonra yine aynı ilaçları beraber hastasına verecek bu hemşire. Bir okulun merdivenlerini çıkan öğrenciler basamakları ikişer veya üçer çıktıklarında hiç basamak artmaktadır. Ne dertleri var da ikişer ikişer, üçer üçer çıkıyor bu bebeler. Basamak sayısı altmıştan büyük olduğuna göre, ya kardeşim bak sen ikişer ikişer çıkıyorsun, üçer üçer çıkıyorsun, iniyorsun, çıkıyorsun, iki üç. Demek ki bu basamak sayısı iki ve üçten ne? Daha fazla. Daha fazlaysa daha büyük değil mi? Küçüklerden büyüğe ulaşıyorum. Ne buluyorum? Tabii ki de ekok buluyorum. Ben ekok bulacağım. Hemen iki ve üç değil mi? Bunlar nasıl sayılar? Ardışık sayılar. Ardışık sayıların ekoku neydi? Bu iki sayının neydi? Çarpımıydı. altı. Şimdi basamak sayısı altmıştan daha fazla diyor. Şimdi altı olursa altının katları olan on iki, on sekiz, nokta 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 altmış da olur. O zaman altmıştan fazla altının katı olan altmış altıda ne yapabilir? Benim basamak sayım olur ve altmıştan büyük en az değer kaçtır? altmış altıdır. İki şehir arası çalışan otobüsler altı saatte bir, trenler ise on saatte bir hareket etmektedir. Bir otobüs ve bir tren aynı saatte hareket ettikten en az kaç saat sonra? Bu daha önce çözmüş olduğumuz hemşire sorusu var da ilaçları veriyor değil mi? Sen hemen bunun senaryosunu değiştir. altı saatte bir bir ilacı, on saat dört saatte bir ilacı veriyor. İkisini aynı anda verdikten en az kaç saat sonra yine ilaçları beraber verir. Burada da diyor ki beraber hareket eder. O zaman ne yapıyorum? altı saat ve on dört saatten daha ileri bir saat arıyorum ben. Daha ileri bir saat aradığım için aradığım saat altı ve on dörtten daha büyük mü olur, daha küçük mü olur? Daha büyük olur. Daha büyük olacağı için ben ebob mu ararım, ekok mu ararım? Daha büyüklerde ne arıyordum? Ekok arıyordum. O zaman altı ile on dörde geldim, değil mi? ikiye böldüm üçe yedi. üçe böldüm bire yedi. yediye böldüm bir. Hemen ikiyi, üçü ve yediyi çarparsam arkadaşım kırk iki saat sonra yine beraber hareket edeceklerini bulurum. Bu ilaç sorusu neydi? Tıpkısı.
yirmi beş, kırk ve altmış sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? En küçük ortak kat. Bak baş harflerini alıyorum. Ne buluyorum en küçük ortak katta? Ekok bulmuş oluyorum. Şimdi üç tane olduğu zaman soru yap, çözüş şeklimi değiştirmiyorum. Çizgimi çektim. ikiye böldüm, bölünmedi. yirmi, otuz. ikiye böldüm, bölünmedi. on, on beş. ikiye böldüm, bölünmedi. Bölündü, bölünmedi. Herhangi birisi üçe bölünüyor mu? Evet, burada on beş üçe bölünüyor. beş, beş, yirmi beş. üçe bölünen sayı yok. beşe böldüm. bir, bir, beş, beşe böldüm. bir. Geldiğim zaman iki, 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 üçü, beşi, beşi. Bunların hepsini ne yapacağım? Çarpacağım. Hocam ben pratik şöyle çarpıyorum bak. beş kere iki, on. beş kere iki, on. iki kere üç, altı. on ile onu çarptım. yüz. yüzle de altıyı çarparsam altı yüz. Bunların en küçük ortak katı olmuş olur. Kenar uzunlukları doksan metre ve yüz yirmi metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bak bahçem şöyle. Bu doksan olsun, bu yüz yirmi olsun. Buna göre iki ağaç arası en fazla kaç metre olur? Bak iki ağaç arası. Şimdi buraya bir ağaç diktin ya. Bak şöyle bir tane ağaç diktin şuraya. Şimdi bir de şuraya bir ağaç dikeceksin. Doğru mu? Bu da şöyle bir ağaç olsun. Tamam. Şimdi şu iki ağaç arasındaki mesafe diyor ya. Bu mesafeyi bulmak için ben bu kenarları parçalara ayırmam lazım değil mi? Bak parçalıyorum. Parçalamak ne? Bunları bölmek anlamına gelmiyor mu? Tamam. Ben bunları böleceksem ama diyor ki eşit aralıklarla böl. Ya o zaman doksan var, yüz yirmi var. Eşit aralıkları bölmek için bunların neyini bulurum? EBOB'unu bulurum. doksanla yüz yirminin EBOB'unu şöyle indirdim. ikiye böldüm kırk beş, altmış. Hemen aldım bak bunu yuvarlak içine. Niye? EBOB'da ortak bölenleri ne yapıyorum? Hemen yuvarlak içine alıyorum. kırk beşe altmış ikiye böldüm. Bölünmedi, bölündü. ikiye devam ettim. Bölündü, bölünmedi. Şimdi iki ile bölünen bittiği için üçe geçtim. on beşe beş. Aldım yuvarlak içine. İkisini de böldü. üçe bölmeye devam ettim. beşe beş. Şimdi beşe bölersem bire bir. Artık ben EBOB doksanla yüz yirmi dediğimde bu yuvarlak içine aldıklarım var ya, bak bunu almayı unuttum. Hemen hatırlattığın için teşekkür ederim. Bunları çarparsam otuz olarak iki ağaç arasındaki mesafe en fazla olur. Kaç? En fazla kaç metre olur diyor ya. İleriki e, testlerimizde göreceğiz. Kaç tane ağaç dikilir derse bunun çevresini bulup otuza ne yaparım? Bölerim.